Tabii.
Ustam bir dakika be. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zargana kol antrenmanı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ölümcül ve ultra pumplı bir kol antrenmanı yapacağız. Dumbbell'larımızı hazırladık.
Evet, dumbbell'larınız burada gözüküyor. 12.5 griler, 10, 7.5, 5 şeklinde gideceğiz. Kaç set kaç tekrar yapacağız?
3 set, 3 set yapacağız. 3 set 12'şer tekrar.
3 set 12 tekrar yapacağız.
Evet. Ama bazı yerlerde gücümüz yetmeyecek. Öyle bir pump alacağız.
Evet yetmeyecek.
Acı çekeceğiz. Acıdan zevk alacağız.
Çünkü bayağı bir gideceğiz. Full pump odaklı. Öyle güç odaklı ağır basın falan değil. Full pump odaklı.
Hem biceps hem de arka kol yapacağız.
Evet.
Müthiş bir kol antrenmanı geliyor.
Sadece biceps de bu mu?
Yok, biceps'e daha farklı hareketlerimiz olacak. O yüzden izlemeye devam edin.
İlk geçiyoruz arkadaşlar. Ondan mı ısınıyorsun?
Evet, onlarla sınıyorum ben.
Tamamdır. Evet, bayramın ısınmasını izliyoruz şu an.
Tabii.
Şimdi 12.30'dan devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, gitgide artırıp düşüreceğiz.
Evet. 12, 10, 7.30, 5.
Drop setlerle yapacağız bunları.
Ustam bir dakika be.
Öyle mi? İnşallah bozma.
Keşke sorsaydın.
Ben ne bileyim. Bozmamıştır inşallah. Sorun yoktur.
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme. Bak o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın. Oğlum lan!
Deli ruh hastası.
Yeter be, sakin ol. Anca bu kadar manipüle olabilirdik. <laughs> Yani bir insan videoyu bu kadar katledebilirdi. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Nelere katlanıyoruz. Burayı kesme ya. Daha yeni ki yaşadıklarını.
Vallahi.
Vallahi bak.
Bitirince pozunu da ver şöyle kameraya. Evet arkadaşlar, ikinci hareketimize geçiyoruz. İlk hareketimizi bitirdik.
Evet, bu hareketin adı ne?
Hareketimizin adı barbell curl.
Evet. Başla. Kaç set kaç tekrar?
3 set 12 tekrar.
3 set 12 tekrar. Hadi bakalım.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Şu an kollara pump geldi mi?
Geldi ilk hareketten, ilk setten geldi. Şu an yanıyor, alev alıyor.
Hadi bakalım.
Tabii pump'ı sevenlerdeniz.
Hadi bakalım. Zaten bayramın ön kolları falan şey oldu, bildiğin harita oldu.
Vallahi
Eğer kaybolduysan bayramın kollarından yollarını bulabilirsin. Şöyle bir de yan da dön. Arkadaşlara bir de yan göster kolunu. Evet, şimdi ben geçiyorum arkadaşlar. Bayağıdır böyle sağlam kol çalışmıyorduk.
yok, bugünü sadece size özel.
Evet. Kollarımızı nasıl büyütürsünüz diye çok sordunuz bize. Biz de size özel zargana kol antrenmanı yaptık. Evet arkadaşlar, üçüncü hareketimize geçtik. Üçüncü hareketimiz bench'te
Dumbbell curl.
dumbbell curl yapımına geçiyorum.
En sevdiğimiz hareketlerden.
Evet. Bu zargana antrenmanından sonra patlamayan kol kalmayacak. 3 set kol başı 12 tekrar. Toplamda 24 tekrar yapacağız yani. Evet.
Oy.
Bitti. Çekelim mi de bak yandan falan.
Yandan mı?
Aha.
Gerek yok.
Evet arkadaşlar, 3. hareketimizi bitirdik. Şu an 4. hareketimize geçeceğiz. Abbas arkadaşım 4. hareketi size anlatacak.
Arkadaşlar dördüncü hareketimiz Savaş Cebeci Style Lat Pull Biceps Curl. Peki bu nasıl yapılıyor? Videoda göreceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Asıl hareket bu harekettir. Kola hacmini, santimini arttıran hareket bu harekettir. Savaş Cebeci'den gördüm tamamen çalmak, çırpmak yok. Abi bizi dava açma.
Zaten kimden aldığımızı söylüyoruz.
Evet söyledik.
Evet, şu an Abbas geçecek. Ben Abbas'ı çekeceğim. Siz de izleyeceksiniz. Abbas'ı izliyoruz.
Bu açıdan çek.
Evet Abbas. Kaç tekrar, kaç set olduğunu sen bize.
Bunu 3 set, evet.
Ben de geçiyorum.
Geç şöyle. Arkadaşlar bu, evet, ters tut aynen o şekil. Evet dar. Hayır hayır, arkana doğru şey yapacaksın. Evet. Aynen bu şekil. Aynen o indir. Lat pull biceps curl hareketinin püf noktaları kafasının arkasına doğru çekecek. Halatı. Tamamen bicep odaklı bir hareket arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şu an hemen hemen doğru yapıyor. Daha ilk defa yaptığı için biraz alışma sürecinde şu an. Bomba bir harekettir. Tamamen biceps kasına hacim kazandırır. Şu an görmüş olduğunuz üzere yapıyor. 10 tekrar yaptı herhalde.
16.
Bir kol ver. Evet, bomba. Bomba, yine bomba.